Herkese merhaba, yeni bir okumayla karşınızdayım. Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Bakalım geçmişinizle nasıl barışacaksınız? Geçmişimiz bazen bizim canımızı yakar ve bazen ilerlememize engel olur. Dolayısıyla bugün bu konuyu konuşmak istiyorum. Kendimize barışmak, kendimize iyi davranmak son derece önemli konular. O yüzden hemen başlayalım. Her zamanki gibi üç tane destem var. Birincisi burada. Kırmızı bir düğmemiz var. Hepsinde kırmızı düğmemiz var. <laughs> İkincisi bu. Ve de üçüncüsü bu deste. Resmine bakmak isterseniz kaldırayım. bir, iki, üç. Birinci düğme, ikinci düğme ve üçüncü düğme. Bunlara lütfen içinizden geldiği gibi seçin. Sizi hangisi çağırıyorsa doğru olan odur. Ve başlayalım. Her zamanki gibi bonus bir destemiz de var. Hoş geldin birinci grup. Seni gördüğüme çok sevindim. Geçmişinle barışmak için hangi adımları atman lazım? Hangi şeyleri bırakman lazım? Neleri serbest bırakıp salman lazım? Bunları konuşalım. Düğmemizi buraya alıyoruz. Ve de kartları karıştırıyoruz. Oy, bir tane düştü zaten. Bunu birazdan ters çevirip okuyacağım. Ha. Birinci grup. Sen çok büyük değişimler yaşadıktan sonra senin bu değişim çok hoşuna gitmemiş. Bu dönüşümün kaygıları ve devamında yaşadığın sıkıntılar e, zihninde tamamlanmamış, bitmemiş. Yani canın üç koldan da yanmış. Çok büyük bir değişim yaşamışsın. Yeni bir döngüye istemeden de olsa başlamışsın ve çok kaygılanmışsın. Bu kaygıların hepsi yerine gelmese de kaygıların büyük çoğunluğu sanırım başına gelmiş. Ee, bu kaygıdan sonra ya tekrar başıma gelirse, bir daha olursa korkusunu hiçbir zaman yenmemişsin. Bu da seni negatif anlamda çok kötü etkiliyor. Sevgili birinci grup, bunu serbest bırakman lazım. Bu tıkanıklığı, bu tutunduğun her neyse, yaşadığın dönüşüm senin daha çok büyümeni sağlamış, daha da güzel şeyler yapmanı sağlayacak. Bu hayat deneyimleri, bu dersler hiçbir zaman boşuna değil. Lütfen bunu duy ve kendine iyi davran.
Sahip olamadığın şeyler sende çok fazla yük ıı, yaratıyor. Sahip olamadığın şeylerin yarattığı yük seni çok üzüyor ve yıpratıyor. Lütfen, lütfen bunu yapma. Kendine, ıı, lütfen bunu kendine yapma. Kendine üzme. Daha iyi şeyler tabii ki gelecek. Maddi olarak başka insanlarla kendini karşılaştırıyor olabilirsin. Sanırım büyük bir maddi kayıp da olmuş manevi kaybın yanında. Bu maddi kayıp, kayıptan bir daha ıı, çıkamayacaksın. Bir daha bunun üstesinden gelemeyeceksin. Iı, bir daha o kayıpları bir daha geri kazanamayacaksın gibi bir düşünce arkanda, zihninin arkasında seni meşgul ediyor. Ama lütfen bunun gerçek olmadığını kendine hatırlat. Her zaman e, devran dönebilir. Her zaman bu değişimler kalıcı değildir. Veya yeni bir şey için, e, yeni bir yol için sana kapı açıyordur. Bunu da lütfen unutma. Sana bu güzel kartlardan mesaj vermek istiyorum. Diğer iki gruba da bu kartlardan e, mesaj vereceğim. İki tane çekip bu okumayı tamamlıyorum. Çok ilginç. Birincisi zaten e, bizim susamurumuz ve bu güzel bitkiler. E, kedi kuyruğu deniyor bu bitkiye İngilizce'de ama cattail, ama Türkçesini bilmiyorum. E, bu e, susamurumuz e, barış diyor. Burada zaten yazıyor. Peace diyor. E, geçmişinle barışman lazım. Zaten <laughs> videonun da konusu bu. Bak, geçmişinle barış, kendinle barış, yaptığın hatalarla lütfen barış. Kendine iyi davran. Birincisi bu. İkincisi başarı. Sen başarısız bir insan değilsin. Daha önce bazı şeyler yolunda gitmemesi, bazı şeylerin istediğin gibi olmaması senin özünde başarısız biri olduğun anlamına asla gelmiyor. Bunu lütfen hatırla. Evet, birinci grup. Bu bizim okumamızdı. Umarım beğenmişsindir. Unutma, sen çok kıymetlisin ve sana kıymet veren, seni önemseyen ve seven birileri var. Buna ben de dahilim. Bir sonraki okumamızda görüşmek üzere. İkinci gruba geçiyorum şimdi de. Hoş geldin ikinci grup. Bakalım sen geçmişinle barışmak için neler yapmalısın? Bunları konuşalım. Düğmeyi buraya koyuyorum. Kartları kapatıyorum ve onları bir güzel karıştırıyorum. Bakalım.
İkinci grup ilginç bir okuman var. Durumu anlatıyorum, bakalım doğru bildim mi? Bir yerde sıkışıp kalmış, bir şeylere başlayamamış, bir şeylere başlayamadığı için hayatta ilerlemediğini düşünmüş ve bundan inanılmaz derecede pişman olmuşsun. Kendine daha iyi davranman lazım. Bunu hep söylüyorum. Hepimize, hepimiz kendimize daha iyi davranmak zorundayız. Bu kolektif bir okuma olduğu için de ama ne diyor bu falan diyor olabilirsiniz ama ben bunu gerçekten ciddiye alıyorum. Kendimizi sevmemiz, kendimize iyi davranmamız çok şart. Ee, ve yapamadığımız şeyler için de, o an toplayamadığımız cesaret için de kendimizi affetmemiz lazım. Çünkü demek ki hayatımızın o döneminde biz bir şeye başlasaydık, onun tahayyül ettiğimiz kadar güzel olmayabileceğini görürdük. Yani ben neden cesaretimi toplayamadım derseniz, belki de evren size bir mesaj veriyordu. Belki de şartlar, koşullar hazır değildi. Belki o doğru bir iş, doğru bir okul, doğru bir insan değildi. Belki de öyle olması gerekiyordu. Ve bunun bunu değiştiremeyiz ve bunu değiştiremediğimiz için kendimizi hırpalayıp kendimizle savaşmamız için hiçbir sebep yok. Şöyle anlatayım. Yani bir şeye başlanamamış, cesaret toplanamamış, e, girişilmemiş, kararsız kalınmış. Belki çok büyük hayaller kurulup oradan uzaklaşılmış, yürü, yürünmüş gitmiş, arkamıza dönmeden hani elimizde belli kazanımlar olmuş ama onları da bırakarak, onlardan da vazgeçerek gidilmiş ve sonrasında kendi, bu kişi kendisini çok hırpalamış. Bunları görüyorum. Şimdi bunları gördükten sonra benim söylediğim şey şu. Demek ki zamanlaması doğru değilmiş. Kalbimiz bunu istememiş. Yeterli olgunluğa, şartların yerine getirilmesine, koşullara güvenilmemiş. Bu koşullara güvenseydiniz belki başınıza çok daha kötü şeyler gelecekti veya daha büyük üzüntüler, hüzünler, hüsranlar yaşanacaktı. Ve bunlar bizim hayatımızın kayıtsız şartsız bir e, döngüsü. Bu konuda yapabileceğimiz çok bir şey yok ne yazık ki. Ama güzel bir haberim var. Yani siz bu dersleri aldığınız için bir sonraki fırsatta koşullar oluştuğunda yaratabileceğiniz cesaret, yani cesaret etmediğinizde başınıza ne geldiğini bildiğiniz için artık bir sonrakine cesaret edebilecek gücü toplama ihtimaliniz yüksek. Ben bu şekilde görüyorum. Şimdi herkese açtım güzel mesaj kartlarımı.
Açıyorum. İki tane seçeceğim ve ikinci grubun okumasını kapatacağım. Vefa. Demek ki sizin bazı belli öz değerleriniz ve yargılarınız var. Bunlar iyi veya kötü değil, bizi biz yapan şeyler ve bizim için e, etik pusulamız dediğim, neyin doğru, neyin yanlış, neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt etmenizi sağlayan vicdan da dediğimiz şey. O çok kuvvetli sizde. Sizde çok kuvvetli olduğu için siz bunu yapıp e, bu sebeple bu kararı vermişsiniz. Belki de hani ailenize mi karşınıza almak istemediniz veya sevdiğinize mi kırmak istemediniz? Kıymet verdiğiniz insanları hayal kırıklığına uğratmaktan mı çekindiniz? Öyle bir faktör de var. Ama insanlara vefalı olmak ve onlara sadık kalmakla kendi hayatınızı yaşamak arasında ince bir çizgi var. Bu çizgiyi bu hayat dersiyle öğrenmiş bulunuyorsunuz. Dolayısıyla ben daha sonra mesela evet ben öz değerlerime sıkıca tutunarak da doğru kararları verip başka insanları kırmak uğruna o da olsa benim için doğru olanı yapmayı seçebilirim. Ve daha önce bunu seçmediğim için kendimi affediyorum. Kendimi seviyorum. Bu olayları rüzgara bırakıyorum ve onların gidip doğru yerlere ulaşmasını sağlıyorum. Ve onlara bütün bu hayat deneyimlerime teşekkür ediyorum demeniz şart. Kardelenler ve kelebekler. Bu kelebek umudu temsil ediyor. Zaten altına yazmış hope diye. Umut, her zaman umut var. Yani ben bu treni kaçırdım, benim için bütün dünya bitti, benim hayatım bitti, bir daha bana böyle bir fırsat çıkmayacak diye bir şey yok. Fırsatlar sonsuz ve sınırsızdır. Dolayısıyla kendinize iyi davranın ve umudunuzu asla kaybetmeyin. Okumam bu şekildeydi ikinci grup. Umarım beğenmişsindir. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Şimdi üçüncü gruba geçiyorum. Merhaba üçüncü grup. Şimdi sıra senin okumanda. Düğmeni buraya koyuyorum ve başlıyorum. Bakalım geçmişinle barışmak için neler yapman lazım. Bu kart böyle karıştırırken elimden düştü ve resmen gel bana gel bana dedi. O yüzden onu seçtim. Şimdi etrafındakileri de seçeceğim.
En ortadakini açıyorum. Geçmişte çok ciddi bir yorgunluk olmuş. Ee, yorul, yorulma görüyorum. Bir, bir kişi yorulmuş, bu kişi de sizsiniz. Dinlenmemişsiniz, yıpranmışsınız ve sınırlarınızı iyi çizmemişsiniz. Bu sınırları iyi çizmediğiniz için kendinize çok kızıyorsunuz. Niye ben dur, sus demedim? Niye bu olanları durdurmadım? Niye engel olmadım? Neden böyle oldu gibi sorular bir sürü. Özellikle arkadaşlıkta belirli sınırlar çizilmemiş, otorite figürleriyle ilgili sınırlar çizilmemiş. Burada görüyorum. Bununla bağlantılı olarak bir dostluk ve arkadaşlık, insanların ricalarını kırmama, reddetmeme gibi bir sıkıntı görüyorum. Bu, bunun için kendinize çok hırpalıyorsunuz. Ay ben ne kadar işte akılsızmışım, neden kendimi kullandırdım, neden böyle oldu, neden şöyle oldu gibi şeyler söyleniyor. Ama lütfen bunu yapmayın. Çünkü aslında e, hayat size bir ders vermiş ve bu dersi reddetmek, bu derse kızmak, bu ders yüzünden kendini hırpalamak çok doğru değil. Hepimiz hata yaparız. Hepimizin hayatında başımıza mutlaka gelmiştir böyle şeyler. Kendinize iyi davranın. Yine önceki grup gibi sıkışıp kalmışlık ve elindekinden e, yetersizlik hissi, benim aslında e, yapamadım, edemedim hissi son derece kuvvetli. Ya özellikle ya sizin elinizde bu yetiler var, niye bu yok? Ben bunları yapabiliyorum, bunu niye yapamıyorum? Bu yapabildiklerinize lütfen odaklanın. Ee, kalkıp gidemediğiniz zamanlar için kendinize şefkat gösterin. Yolda ilerleyemediğiniz zamanlar için kendinize iyi davranın. Demek ki hazır değilmişsiniz. Herkesin hazır olduğu bir nokta var. Ee, ve bu nokta herkes için farklı. Kimisi için yirmi yaş, kimisi için kırk yaş, kimisi için altmış yaş, kimisi için doksan. Fark etmiyor. Yani demek ki hayatta bu dersi almak şartmış. Yani e, kendimizi hırpalamayalım. Geçmişte aldığımız dersler son derece önemli. Siz bunu iyi öğrenmişsiniz ve acı, acıyla öğrenmişsiniz. İnsanlara hayır diyememek, insanların ricalarını kırmamak size fayda değil zarar getirmiş. Ee, sosyal olarak da bir çıkarı olmamış. Yani sizin hayatınızda ufkunuzu açan, genişleten, size bunun karşılığını misliyle vermiş insanlar olmamış. İnsanların ne kadar bencil, bazen de duyarsız olduğunu ne yazık ki kendi gözlerinizle görmüşsünüzdür. Ama yani herkes bencil, herkes kötü değil. Sadece sınırlarımızı çizdiğimiz zaman insanların bizi sömürmesi imkansıza yakın. Bunu görüyorum ben.
Bir tane daha, iki tane kart açıyorum bu güzel kartlardan. Bunu her desteğe açtım. Orada da güzel mesajlarımız var. Bunları alıp okumayı kapatıyorum. Dirayet çıkmış. Zar- zarif bir şekilde insanları kırmadan nezaketle dirayet göstermek sizin yapabileceğiniz bir şey. Yani birileri üzülecek diye hayır dememek size zarar verecekse kavga çıkarmadan da çok net şekilde hayır diyebilirsiniz. Bu insanlar çok tepki verebilir, çok kızabilirler. Ama siz yolunuza devam ettiğiniz zaman önünüz açılıyor. Bir de ya yaramazlık çıkmış. Niye bilmiyorum. Biraz bir evet kaçamak yapın. Yapmamanız gerektiği size söylenen şey, sürekli size diretilen şeyi yani yaramazlık yapma uğruna, birini rahatsız etmek uğruna yapın. Çünkü sizin için doğru olan bazıları için yanlış olabilir. Mesela arabayı kullanmanıza engel bir partneriniz varsa ve sık sık yurt dışına çıkıyorsa, bu benim bir tanıdığım, alın anahtarını, öğrenin bir ders, bir hoca bulup. Veya size müsaade edilmeyen şeyler sizi, sizin için önemliyse lütfen dinlemeyin otorite figürlerini, başkalarını, size ima edilen, size zorlanan, sizin üzerinize tahakküm kurmaya çalışıp baskı yapan insanları lütfen dinlemeyin. Doğru olanı yapın, kendinize güvenin ve yeni kapılar açın. Yani şu okula giremezsin, bu makyajı yapamazsın, bu, bu şeyi yapman yasak diyenleri dinlemeyin, onlara kulak asmayın lütfen. Bu şekilde gördüm üçüncü grup. Umarım sana faydası olmuştur. Zaten tek isteğim o. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın.